Şimdi yılın başarılı bayilik gelişim ödülünü açıklamaya geldi sıra. Ödülü kazanan Doğkur adına sahneye Genel Müdür Pınar Arımaz'ı alkışlarınızla davet ediyoruz.
Tebrik ederiz.
Hoş geldiniz, tebrikler.
Biz takdim edeyim. Rica ederiz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Doğkur ailesi olarak bu ödülü aldığımız için çok mutluyuz. Yönetim Kurulu Başkanım Sayın Serhat Arımaz'a çok teşekkür ediyorum. Bütün ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Bütün ekip zaten sizi çekiyor şu anda. Biz de tebrik ediyoruz efendim sizi. Tebrik ediyoruz tekrar.
Çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz ve alkışlarla yerine uğurluyoruz.